Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben de böyle dışarıya çıktım. Sabahtan beri yatıyordum. Şu anda saat beş. Akşam beş. Bugün hiç gücüm yoktu. Ben de bütün gün yattım. Şimdi kalktım. Ee, ben hasta olduğum için eşim de <clears throat> yemek yapma dedi. Mangal yapıyor. Allah razı olsun. Yemek yapmamı istemedi. Mangal yapıyor sağ olsun. Bugünü de böyle geçireceğiz. Çünkü yemek yapamadım. Hiç gücüm yoktu. Sizler nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizlerde durum bu. Hava da çok serin. Tam benim havam. Böyle havaları çok seviyorum arkadaşlar. Ben pek güneşli havalara dayanamıyorum. Çok sıcak oluyor. Şöyle çiçeklerim de dün çok bayağı bir şiddetli yağmur yağdı. Bir değişti yani çiçeklerin şekli bile. Şuna bakın, minik minik, o kadar güzel ki.
Elif biraz kıs annem ya. Müzik sesi gelmesin. Ee, incir toplayalım. Bayağı incir olmuş Elif. Akşam yeriz Elif. Leğen getirirsin. Hiç de tadı yok ama arkadaşlar ya. on tane incirden bir tanesi güzel oluyor. Gerisi hiç tadı yok. Yani böyle şerbetli şerbetli değil. Bildiğiniz saman gibi. Bakın öyle güzel görünüyor ki baktığınız zaman bakın. Ama işte hiç lezzetli değil. Bu sene de öyle demek ki. Çok da var. Ama bir şeyi yok yani. Tadı yok. Buraları biçemedim. Orakla biçecektim kendim. Biçemedim. Kaldı böyle. Zaten yağmur da yağdı. Sonra kendim biçeceğim. Bu güllerin diplerini açayım. Orman gibi oldu. Buralar süpürülecek. Normalde gücüm kuvvetim yerinde olsaydı buraları böyle bırakır mıydım? Olsun, yapacak bir şey yok. Burada da çınar ağacı çıkmış. Burada olur mu bilmiyorum ileride. Duvara zarar verir gibi. Bakar mısınız evin etrafına? Efendim? Neyi getirdin? Ha tamam annem, bir dur. Babanın yanına bir gideyim geleyim. Bakın burası da orman gibi. Bayağı betonun üzerinde ot çıkmış. Et kokusu gelmeye başladı. Çekeyim bakayım nasıl olmuş. Bu közle var ya dört beş tane ızgara daha pişer. He?
Bakacağız.
Bakacak görecek. Hünnaplarım da bayağı büyüdü. Şöyle olunca çok lezzetli oluyor.
Örümcek. Örümcek.
Şu rengi şöyle olunca. Atma yere.
Üstünde örümcek vardı.
Bir şey olmaz.
Korkuyorum ben.
Aa, al onu yerden kızım.
Onu at. Kopartma, olmamış.
Ziyan etme, daha olmadı zaten. Şöyle olunca güzel oluyor. Al bunu ye. Bak bunun tadına bak, çok güzel oluyor. Değil mi?
Hı hı.
Tabii şekerlenmedi daha.
Ama çok güzel.
Öyle güzel oluyor.
Hı hı.
Şuraya bakın. Zeytin gibi.
Biraz incir alalım biz de. Elif'le. İncir toplayalım. Ay. Ah, düşürdüm. Geçen akşam topladık leğenle. Elif'le otururken yedik. Şunlar olur mu? Şurada vardı bir tane çok güzel. Leğeni tut. Burayı. Şu çok güzel. Ama tadı nasıl bilmiyorum tabii. Güzel ama görüntüsü güzel. Tadını bilemiyorum. İncirlerimizi topladık. Daha bayağı var da biz aşağıdakileri aldık. Yukarıdakiler. Onları da kuşlar yesin kayınpederimin hayrına. Onun ruhuna gitsin. O dikmişti bu incir ağacını. <clears throat> Onun ruhuna gitsin arkadaşlar. Kuşlar da yesin. Şurada da şey var. Domates. Olmadı bu sene ya. Olsun, yapacak bir şey yok. Şurada var bir tane. Oy, onu da düşürdüm. Şurada çeşmede yıkayayım. Ben mangal olana kadar bir taraftan incir yedim. Bir taraftan domates yiyorum. Elif, inciri dolaba koysaydık ya. Soğuk soğuk güzel olurdu yerken. Hı hı, çok güzel domates. Buradaki karpuzumda da karpuz var. Dün görmüştüm. Çok küçük ama. Nasıl göstereyim? Kamera algılar mı bilmiyorum. Ufacık. Şurada minnacık bir karpuzum var. Yetişir mi bilmiyorum.
Elif Cesur'u çağırıyor. Biz şaşkınlık içindeyiz. Biz mangal yapıyoruz ve Cesur piyasada yok. Değil mi Elif? Şaşkınlık içindeyim. Biz mangal yapıyoruz ve Cesur yok. Normalde oturur beklerdi yani. Çok şaş- şaşırdım yani. Baban da diyor nerede bu köpek diyor. Bahçe domatesi çok güzel oluyor. Hem biraz ekşi oluyor hem de çok sulu sulu. Tabii kokusu da bir başka. Dengesiz çektiğim için kamera buğulandı. Bu barbeküyü arkaya alalım biz.
Niye?
Ne bileyim ben. İki evin ortasında olsun.
Alan gibi yaptı.
<laughs> He?
Annem de orayı istiyordu ya. Orada yer, yapacak yer yok ki.
Yok mu? Böyle uzak oluyor ya.
Bu sefer burası uzak olacak.
İki evin ortasında olunca olmuyor.
Nereye yapacaksın?
Hmm, onu da bilemedim. Fırının yanına olmaz mı? Olmaz değil mi? Müsait yer yok.
Bak, en iyi yer burası.
Pişmişlere bakayım.
Kalabalık oldun balkonda yapacaksın da.
Aynen doğru. Ay. Ellerine sağlık.